Sami Bey telefon attığımızda. Alo.
Alo.
Sami Bey hoş geldiniz.
Günaydınlar, hayırlı sabahlar.
Günaydın, çok teşekkür ediyoruz. Nevşehir Hacı Bektaş Ziraat Odası Başkanı, Sayın Başkan hoş geldiniz.
Ederim. Öncelikle böyle bir program düzenlediğiniz için siz ve ekibinize teşekkür ediyorum.
Sağ olunuz.
Bugün çiftçilerin bayram sabahı Türkiye genelinde yağ girdik.
Evet.
Şu anda Hacı Bektaş ve çevremizde de az da olsa birazcık yağmur yağdı ve çok sevinçliyiz.
Devamını umut ediyoruz.
İnşallah, inşallah. Hep beklentimiz o.
İnşallah. Evet, devamını umut ediyoruz. Peki Sayın Başkan, kuraklığı bugün detaylandırıyoruz. Gündem özelin konusu kuraklık. Yağışlar evet yüzümüzü güldürmeye başladı ama yeterli olacak mı, bunu ilerleyen günler gösterecek. Siz kuraklığa ilişkin neler paylaşmak istersiniz?
Yani kuraklığa ilişkin ben 19 yıl biçerdöver işletmeciliği yaptım.
Evet.
Güneydoğu'da bu Atatürk Barajı'nın yapılandan sonra vahşice sulamalar yapıldı.
Evet. Evet, maalesef.
Bizim bölgede ise sondajlarla yer altında su çekilmekte.
Evet.
Ve bu son yıllarda malum ki su ön plana çıktı.
Evet.
Bütün dünyanın sorunu olacak bugün enerji kaynaklarında bile üstün bir pozisyona geldi su kaynaklarımız. Bu tarımsal sulama konması düşünüldü. Çiftçilere bir takım engeller. Fakat zaten benim bölgemde benim bildiğim çiftçilerim mazotun litresi 5 TL'ye gelmiş.
Evet.
Yani bunu istese de sula dahi deseler vahşi sulamayı yapamaz. Çünkü tarımdaki mazot, gübre, girdiler çok pahalı olduğu için sulamada hani benim bölgemde yağmurlama sulama.
Evet.
Şu anda da zaten popüler olan damlama ve yağmurlama sulaması.
Evet. Evet. Evet.
Ya benim bölgemde böyle vahşi bir sulama yok.
Yok.
Çiftçilerimiz bilinçli Nevşehir bölgesinde.
Çok güzel.
Bizim en çok beklentimiz bu Yamula Barajı. Büyük bir alanı Kırşehir Malya Devlet Üretme Çiftliği'ni TİGEM'in oraya kadar sulayacaktı.
Evet. Evet.
Şu anda beklemedeyiz. Ne aşamada bir bilgimiz yok. Ben o konuda diğer sorularımsa Türkiye'de
Evet. Evet.
barajlar yapılıyor.
Evet.
Sulamalar, kanallar açılıyor. Fakat arazi toplulaştırmasıyla ilgili çok bir Tarım Bakanlığı'nın detaylı bir çalışması yok. Yani şu anda Türkiye'de traktör sayısı hızla artıyor ve büyük traktörler, güç olarak, beygir olarak daha güçlü traktörler geliyor.
Evet.
Fakat araziler küçülüyor, tam tersi.
Evet.
Yani bu konuda
Dolayısıyla toplulaştırma konusunda biraz daha hızlı hareket etmek gerekiyor, öyle değil mi?
yani çok acil önlem alınması gereken,
Acil. Evet.
ben kendi şahsi görüşüm, arazi toplulaştırması ve Türkiye'nin ürün desenine havzalar bazında geçmesi.
Kesinlikle. Evet.
Hangi bölgede hangi ürün daha iyi olur, daha iyi verim elde edilir? Yani çok önemli bunlar.
Kesinlikle.
Acil şu andaki benim kendi görüşüm, sorunlarımız bunlar.
Kesinlikle çok önemli iki noktaya işaret ettiniz. Sulama konusundaki bilinçten dolayı Nevşehir ve yöresindeki çiftçilerimizi kutluyoruz. Özellikle Hacı Bektaş'a dikkat çektiniz. Kutluyoruz bu konuda, dediniz ki bilinçliler, hakikaten şu anda olması gereken bu. Öte yandan toplulaştırma ve havza bazlı üretim modeli de öncelikli konulardan. Evet, çalışmalar var ama daha hızlı olmak zorundayız. Bu alanda da biraz daha hızlı hareket etmek gerekiyor. Çok teşekkür ederiz Sayın Başkan.
Ben teşekkür ediyorum. Yayınlarınızda başarılar diliyorum.
Sağ olunuz. Çok çok teşekkürler. Kolaylıklar diliyoruz bizler de.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olunuz. Çok teşekkür.